The answer lies within.
Okey.
To conquer oneself is to conquer all.
İnce.
Guyana Kiribi.
Ay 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 ay. 3'te 3 gidiyoruz ha.
Ionia speaks.
Ama şu an bu biraz zorlamaydı yani. Atarken zaten diyecektim diyemedim.
Challenge what you know.
Ah, onu da tutturamadım.
As one. Sa Elasa Kiribi.
Güzel.
Focus. Never fear change. Sa Elasa Kiribi.
I would like to watch more of your stuff if you don't mind kind of. Şu zımbırtıları benim yememem lazım.
As Ionia speaks, so
Üf. Güzel oturttuk. Bak bunu yediğim zaman adam gidip canını dolduruyor şeyin.
peace.
O ne yapıyor? Hadi.
We have learned as much as we have suffered.
Gerçekten mi?
Piano.
Adama kamyon kaçırma. Hemen ping atma lan.
Focus. My spirit is an unquenchable fire. Never falter.
Kral yapma yapma.
Never again will I sit idle.
Adam dünyanın farmını kaçırdı zaten.
Peace.
Okey.
Guyana Kiribi. Challenge what you know.
Çok zorluyoruz ya. Morde gelecek şimdi. Yemin ediyorum kendime şöyle karma oynasam maç kaybetmem.
Manası yok ultilik. Ultisi 100 manam neydi galiba?
The answer lies within.
Oğlum bunun range'i falan mı kısaltıldı? Niye bu kadar? Dur. Her şeyi yemeye başladım.
Peace. We must all make our choices.
Aha.
Diana
Nice. İyiydi. O W'de inatçı olduğum için Jhin kesebildi adamı.
Never falter. Peace. No matter the cost. Peace.
Önüne geçmek lazım.
Latriano.
Öldü. Hadi. Tamam, Word. Nice. Ölmesem daha iyiydi ama hayatta her zaman istediğiniz şeyler olmuyor arkadaşlar. CDR ayakkabısı alalım.
We must all make our choices.
Dur. Tarayıcıya geçmeyi unutmayalım. Eyvah.
Diana.
Kral o dönecek. Yani.
As Ionia changes, so must I.
Okey.
Sa Elasa Kiri.
Ben bunu kesemem.
We have learned as much as we have suffered. Sa Elasa Kiri.
Ah be! <laughs> Çok yakındı. <laughs> Ulan ölmesem çok güzel olacaktı ya. İksirim var mıydı? Yani iksiri bassam acaba yaşar mıydım?
My spirit is an unquenchable.
Oo. Bu arada Vel'Koz bir tane Q kaçırmış. Q'yu kaçırmasa yaşıyordum. NT NT. NT.
Never fall.
İşte şunu yememem lazım ya. Canını dolduruyor.
Focus. Diana Kiri.
Ignite atamadım. Allah kahretsin.
I have seen and made another between us.
Ignite atsam ölmüştü.
Öldük mü? Kuleye vurmamız lazım. Koş.
The answer lies within.
Ah be. Em gelecek ama. Too late. Aga ben base. Hızlı yürüdüğü için sana öyle geliyor bence. Abi yok ya bu. Yani önceden mantarı Q attığım zamanları hatırlarım.
We have learned as much.
Bu bu kadar kısa değildi yani. Hadi Kayn. Kanka sen çok yavaş kalıyor. <laughs> Ben hallederim, rahat ol. Taşıyıcı destek. Zergsting misali bir karma mı yoksa?
I have seen I need another to heal.
Taşıyıcı destek. Abi şımarma diyen var. Oo. Helal.
Never fall.
Güzel.
The answer lies within.
Taşıyıcı destek olması için 8 asist 7 8 kill olması gerekmez mi? İşte biz asist alarak kill almadan taşıyıcımıza kill aldırtıp taşıyoruz abi. Yersen. Abi şimdi oyunun en OP itemini alacağım. Oyunun en OP itemi. Koruyucu destekler için, kalkan atan destekler için oyunun en OP itemi bu. Downcore. Neden OP? Oyunda en çok kalkan oranını attığı kalkan oranını arttıran eşya o. O yüzden. Bu öldü. Bu wardlar ne lan? Yok mu buna? Abi utanmasam ben tek başıma keseceğim adamı. Ha, Jhin onunla uğraşıyormuş. Ay ay. Usta yapma usta.
The answer lies within.
Eyvah. Aa troll.
Never fall.
Tamam ben koydum base'i.
My spirit
Ölmem diye düşünüyorum. Ben zaten ya ben öleyim önemli değil. Vel'Koz ölmesi diye shield attım. Kendime de atabilirdim. Aa, Ezreal trolledi. Güzel. Aferin çocuklar. Morde büyümeden ya fed olmadan işte.
Peace. I have seen
Bizim yine bak totemin güzelliğini görüyor musunuz, totemin güzelliğini? Bizim şurayı temizlememiz lazım. Varsa bir totem. Yok. Bir tane şuraya. O ne?
Diana.
Bu çok troll hareket ama ya. Bizi öldürteceksin abi.
Never fall.
Öldük. Helal lan Jhin. <gasps>
Challenge what you know.
İyi uzadık.
Never fall.
Her yerde ward var bu arada. Adam geliyor bu arada. <clears throat> Baron'a girmeyelim ya. Baron... Neyse yazmayalım. Karşı jungle ölesiye kadar Baron'a girmemeliyiz. Çünkü 50-50'ye bırakıyorsun. %50'ye bırak da çalarlarsa boşuna zarar.
The answer lies within.
Şu totemi tekrar atmam lazım derken adam var ya.
Never fall. Never fear
Önüne geçmeye çalışıyorum. Skill yemesin diye. Jhin'imiz. Koş.
Fall.
Güzel.
Heart and mind.
Bu Baron demek. Jungler nerede? Abi neden side lane'desin peki? Güzel. Jungler top gibi sektirdik abi. Ben tanklarım bunu.
Never fall.
Yani side'de oynamasının hiçbir manası yok Kayn'in. Hiçbir manası yok.
An unquenchable fire.
Ölme midde. Dur şuraya yardıma gidelim. Helal.
Never again.
Koş koş koş. Dive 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 dive. Korkma korkma. Tamam tamam, kafi kafi kafi, flash aldık. Bana gel bana gel. Alo alo. Abi delirmiş bu çocuk. Yoink. Yoink. Rahat oyna rahat oyna. Rahat oyna. Ben seni öldürtmem.
Never falter.
Kötü mantra Q. Bu bize denemek istiyor da. Aa, şimdi ölebilirsin ama. Güzel mantraya.
You have slain an enemy.
Vallahi almak istememiştim ya.
Never falter.
<laughs> Aa, takıldım. Oğlum takıldım ya.
Never fear change.
Ah iyi deneme. Aa, öldüm ben. Kesin öldüm. Bu benim hatam. %100 benim hatam.
Never falter.
Aha!
The answer lies.
Oğlum baba buradan da mı kaçtı ya? Oğlum buradan da kaçtık ya. Ne diyorsun hocam? <laughs> Bu YouTube'a gidiyor ya. <laughs> Bu YouTube'a gidiyor. Ha, anladım abi. Baba gel bana. Okey o da olur. Gel gel. X9 Kane Boosted mı? Gel GG. Kaçtı bir de Vel'Koz'u öldürtmedi. Abi bak ben diyorum işte, ben kendime support oynasam yemin ediyorum var ya böyle hani güle oynaya Grandmaster falan oluruz. Hadi Grandmaster biraz iddialı oldu. Master'ın yüksek puanını güle oynaya çıkarız. Abi Jhin bana honor vermedi mi? Oğlum Jhin yatacak yerin yok ha. Eşşoğlu eşek. Baksana biraz daha dişimi sıksam Ezreal kadar vuracağım. Ama Jhin'in bana honor atmaması çok troll ya.